Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel haberlerimiz var bugün. Uzun zamandır, yaklaşık dört aydır beklediğimiz, üç aydır beklediğimiz bir e, mevzu gelişti. Kuşlarımız yumurtlamaya başladı. Bugün günlerden Perşembe, kuşları eşleyeli tamı tamına arkadaşlar sekiz gün oldu. Ve sekiz gün sonunda beş tane takımımız yumurtladı. Hem de öyle takımlar yumurtladı ki yani renk güzelleri takımları yumurtladı. Ee, artık bu süreç başladı. Akşama kadar şu anda saat dört buçuk beş civarı. Ben yaklaşık üç saat önce e, bir dedim yuvalık kontrolü yapayım. E, mamalıkları toplarken e, bir yuvalık kontrolü yapayım dedim. beş tane takımda yumurta vardı. Birer tane yumurta yapmışlar. Yuvada sıkça bolca vakit geçiren, dışkısı büyüyen bayağı da dişi muhabbet kuşumuz var. Aşağı yukarı e, kuşlarımızın yüzde altmışı yetmişi e, dişilerin yuvada bolca vakit geçiriyor. Bu önümüzdeki on beş gün içerisinde onların da yumurtlayıcı anlamına geliyor. Ha, geri kalan e, tam eş tutmayanlar var. Evet, e, gözlemliyorum. Aşağı yukarı bir on on beş takım var böyle hani çok e, performanslı verim alamadığımız diyelim. Yani eşiyle anlaşamayan. E, ama dediğim gibi bir ay bekleyeceğiz. Bir aydan sonra eğer herhangi bir yumurta söz konusu değilse onları eşleyeceğiz. Çok mutluyuz. sekiz gün sonunda ilk yumurtalar geldi. Hatta dün akşam bakmıştım ben. Ee, dün akşam saat yedi civarıydı. Dedim son bir üretimhaneden çıkıyordum. Saat işte zaten sekiz civarında ışıklar kapanıyor burada. Otomatik sistem. Ee, yedi civarıydı. Son çıkmadan işte yedi buçuk gibi çıkacaktım. Çıkmadan dedim bir yuvalıkları kontrol edeyim. Ee, bayağı dişi yuvada yatıyordu ama herhangi bir yumurta yoktu. Gelme ihtimalini düşünerek yaptım açıkçası. Çünkü e, genelde muhabbet kuşları yedi ila çiftleştikten sonra yedi ila yirmi yirmi beş gün arasında yirmi gün arasında ilk yumurtalarını bırakırlar. Hani dün yedinci gün olduğu için akşam e, dedim bir bakayım e, yumurta yapanlar var mı diye, herhangi yumurta yapan yoktu. Ama bu sabah geldiğimizde, bugün geldiğimizde ve güzel bir sürprizle, sürprizle karşılaştık. E, mamalıkları toplarken kafeslerden, e, tabii o arada yuvalıkları da açalım, bir yuva kontrolü yapalım dedik. Tamı tamına beş tane takımda şu anda yumurta var. İsterseniz ufaktan hem kuşlarımızı size gösterelim, hem neler yaptık bugün onları anlatalım, hem de yuvalık açılışı yapalım, yumurta olan yuvalıklarda açılış yapalım. Uzun zaman sonra yuvalık açılışı yapacağız.
Bayağıdır yuvalık açılışı yapmamıştık. Çünkü üretimi bitirdik, e, kuşları dinlendirdik, taşıma, maşıma, eşleme falan derken ben bile inanılmaz böyle hani sanki e, ilk defa yavru yumurta, yumurta alıyormuşum gibi bir hissiyata kapıldım. Çok mutlu oldum. Bu sevincimi de sizlerle paylaşmak istedim. Hadi gelelim. Bugün üretimhanede neler yaptık? Hangi takımlar yumurtlamış onlara bakalım. Evet. Arkadaşlar, ee, şu hizada yumurta yok. Şu hizada yumurta yok diye biliyorum. Evet, şu hizada yumurta yok. Şu koridorda yumurta yok. Şurada var ama neredeydi? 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 Hanginiz yapmıştınız? Bu muydu? Yok, bu değildi. Bu değildi. Siz miydiniz? Siz miydiniz bakayım? Bu da değildi. Siz miydiniz? Arkadaşlar dişilerin hepsi yuvada. Bu olabilir bak. Bu, evet. Bir tanesi bu. İlk yumurtamız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şöyle bir takım. Orada takımımızı da gösterelim size. Ee, şöyle hatta e, şeyleri açalım. Erkeğimiz bu. Dişimiz kremiyor. Erkeğimiz cülüt arkadaşlar. Dişimiz de kremiyor. Güzel bir takım. Dişimiz yuvaya girdi. Neyse girsin, fazla rahatsız etmeyelim. Ha, bir, bir anekdot e, paylaşayım sizinle. Arkadaşlar dişiler ilk yumurtayı yaptıktan sonra kuluçkaya yatmaz. Yuvaya çok girip çıkar ama kuluçkaya yatmaz. Genelde ikinci veya üçüncü yumurtadan sonra kuluçka yapmaya başlarlar. Ee, şöyle de bir bilgi vereyim. Bazı dişiler, ki benim için çok makbul dişilerdir bunlar. Bazı dişiler, şöyle güzel bir mor erkeğimiz var burada. Bazı dişiler arkadaşlar dördüncü yumurtadan sonra veya beşinci yumurtadan sonra yatmaya başlıyor ki en sevdiğim dişiler. Yavrular aşağı yukarı aynı zamanda çıkıyor. Ee, geçmiş dönemlerde ben biliyorsunuz e, boylandırma yapmıyorum. Geçmiş dönemlerde e, bazı arkadaşlar çok sordu yuvalık açılışı yaparken, dediler ki ya abi bu yavruların boyları birbirine çok yakın. Orada benim bir müdahalem yok arkadaşlar. Orada tamamıyla dişinin inisiyatifinde olan bir şey. Dişi üçüncü, dördüncü yumurtayı yaptıktan sonra kuluçkaya yatıyor. Dolayısıyla yumurtanın içindeki embriyo aynı zamanda gelişmeye başlıyor. Yani aralarında bir gün gibi bir farkla çıkıyorlar maksimum. Yani ben aynı anda üç tane dört tane yumurtanın çıktığı zamanları biliyorum arkadaşlar. Aynı gün içerisinde. Ee, bu güzel bir şey tabii. Şimdi gelelim diğer takıma. Ulan bunda şu takımda yumurta yoktu ama dişinin poposu aşırı kır, kırıktı. Şöyle bir parçalı takım. Acaba yumurtladı mı? Yok. Ha. Şu takımın yani dişisi bu akşam şu bakın aşağı. Popoyu görüyor musunuz? Yani, yani ağzının içinde arkadaşlar, öyle diyeyim size. Burada mıydın? Yok. Bakayım.
Burada değildi. Neredeydi? Şimdi arada bul arkadaş ya. Şu numaralar da gelmedi. Siparişini verdik. Burası değildi. Burası mıydı acaba? Burasıydı sanırım. Yok, burası da değil. Şöyle bir gri kanatlı takım. Bunlar Japonesler. Bunlar değildi. Siz miydiniz? Siz de değildiniz. Siz de değildiniz. Şurası mıydı acaba? Arkadaşlar Rainbow erkeğimiz ve Lacewing dişimizin olduğu kafes. Kızım bir müsaade et bakayım. Şöyle bir Lacewing dişimiz var. Rainbow'da erkeğimiz var. Bunda var. Bakayım. Evet. İlk yumurta geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Öyle fazla sarsmadan yerine koyalım. Evet. Yanında vardı. Evet, şöyle efsane takımlarımızdan. Çok güzel bir takım arkadaşlar. Dişi erkek aynı renk. Burada renk çalıştığımız bir takım olduğu için bu tarz aynı renkleri birbiriyle eşledik. Normalde biliyorsunuz aynı renk kuşları birbirleriyle ne yapıyoruz? Eşleştirmiyoruz. Burada da bir yumurtamız söz konusu. Maşallah diyelim. Maşallah, maşallah, maşallah. Evet. Burada bir atraksiyonumuz var mıydı? Şöyle bir... Yok, burada yok. Bir yerde var. Ne yaptı? üç etti değil mi arkadaşlar? beş takımımızda yumurta var. Onu biliyorum. beş takımımızda var ama hangisinde vardı? Tam çıkartamadım. Evet. Bakalım dişimiz çıktı buradan. Burada da değil. Şurada var. Onu biliyorum. Şurada yine gri kanat eşlememiz var arkadaşlar. Şurada bir tane var. Şöyle bir eşleme. Gri kanat. Güzel bir eşleme. Çok güzel renkli yavrular besliyorum. Yani dediğim gibi güzel takımların altından güzel yavru yumurtalar geldi arkadaşlar. Acaba beşinci neredeydi? Şimdi arada buldu. Ya <laughs> önceden ne kadar güzeldi. elli takım altmış takım kuşumuz vardı. Şimdi ulan hangisi nerede onu çözemiyorum. Sabah baktık. Ha, bu arada bu Japoneslerimizde arkadaşlar çok bir atraksiyon yok. Ee, yani Japones, yani şu takımda öteki takımlar fena değil. Böyle yuvaya girip çıkmalar başladı. Özellikle şurada bir takımımız var. Hatta göstereyim onu. Nerede o? Heh, şurada. Bunlar yuvaya girip çıkıyor arkadaşlar. Dişi kırmızı göz, erkek painted. Dişi Rize kuşu, erkek Şanlıurfa kuşu. Evet, şurada bir atraksiyon vardı diye hatırlıyorum ama bakayım. Yok. Vallahi beş tane de vardı da. Diğer, diğeri, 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 diğeri neredeydi? O konuda çok emin değilim sevgili dostlar. Burada olabilir mi?
Burada değil. Evet. Bir yerdedir muhakkak ama çok da emin değiliz. Ha, bu arada şurada bir kırmızı göz ve şurada kırmızı göz eşlemelerimiz buraya aldık. Sebebi şu, çok göz önünde olsun istemiyorum. Hani kenarda köşede olsun. Sakin olsunlar, yukarıda olsunlar ki performans. Şunu da belirteyim. Ee, bir arkadaşımız, bir takipçimiz yazmış, demiş ki işte Tamer Hocam, açık renk kuşları eşlediğimiz zaman ki açık renk kuşlar yavru bakım performansında bir tık zayıf ve ee, açık renkte olan yavruların damızlıklar tarafından bakılma e, oranı az dedi. E, onunla alakalı bir istatistik tutmadım açıkçası şu zamana kadar ama çok güzel bir fikir verdi bana gerçekten. E, kendisine teşekkür ediyorum. Bu ilk ağızda öyle bir istatistik tutacağım. Yani e, kaç tane renkli yavru çıktı, kaç tane anne baba, kaç tanesini büyüttü tarzı bir istatistik tutacağım. Burada olabilir mi? Evet, bulduk. <laughs> Jumbo takım arkadaşlar. Jumbo takımımız ilk yumurtayı yapmış. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Aferin size. Bulduk. Beşinci, ama bu değildi beşinci takım. Bu yumurtlamamıştı çünkü üç saat önce. Demek ki altı takımımız yumurtladı. Ee, burada mıydı? Yok, burada da değil. Neyse. Burada değiller. Evet, biraz da salmadaki kuşlarımıza bakalım arkadaşlar. Ee, şu erkeğimiz Mürsel kardeşime gidecek. Şu gördüğünüz. Henüz üç buçuk aylık bir e, jumbo kırığı bir erkek. E, ona hediye edeceğim. Evde bir tane dişi muhabbet kuşu var. Mürsel'i zaten iyi takipçiler, yakın takipçiler biliyordur. Bunu Mürsel'e hediye edeceğim. Şurada kırmızı göz tüylü olan bir erkeğimiz var. Arkasında yine mavi üç buçuk aylık tüyde bir erkeğimiz var. Bir erkek de şurada var. Aşırı ağır tüydeler. Bir tane jumbo dişi şurada var. Şöyle göstereyim. Jumbo dişi. Evet, sultanlarımızdan biraz bahsedelim size. Bu takımı eşledik. Yeni eşledik bunları. Bunlar yuvaya girip çıkıyorlar ama herhangi bir atraksiyon yok. Bunun dişisi sürekli yuvada. Bakayım yumurtlamış mı? Yumurta var mı altında? Yok. Neyse, yoksa yok. Bu, aa, bu diğer dişe çıkmış. Kaç tane yumurtası var?
Evet, dört tane yumurtası var. Bir şu boş arkadaşlar. Şu, şu gölgeyle gösterdim. Hatta şöyle göstereyim. Şu boş. Diğerleri dolu. İlk ağızları olsun. Gayet iyi. Yani bir tane bile yavru büyütseler benim için iyidir ilk ağzı için. Bir de sultan papağanlarına bir bilgi vereyim. Sultan papağanlarında en iyi performans üç buçuk dört yaşından sonra başlıyor arkadaşlar. Ee, o konuda bilginiz olsun. Buraya gelelim. Bakayım diğer, diğeri çıktı mı? Burada üç yavrumuz var. Diğer yumurta henüz çıkmadı. Neyse. Bakayım kursakları dolu mu? Şöyle bir kontrol edelim. Evet, kursaklar dolu. Kursaklar dolu. Çok güzel. Bunlar büyük ihtimalle painted gelecek arkadaşlar. Evet, burada, burada, buradaki yumurtalar ne durumda? Kızım sen ne durumdasın bakayım? Bu altı tane yumurta var bunda. Bir tanesi boş gibi duruyor. Evet, burada henüz bir yumurtlama söz konusu değil. Şu sırada şuradan şuraya kadar herhangi bir yumurtlama söz konusu değil. Yoğunluk, hatta iki tane kafeste yan yana şurada bir yumurtlama söz konusu. Bir iki kafeste. Evet, ufaktan başlayacağız arkadaşlar. Bu işin usulü bu. Bugün neler yaptık biraz da size ondan bahsedelim. E, akıllı yemliklerimizi bir kere boşalttık. E, normalde yavrular olduğu zaman her gün boşaltıyoruz. Çünkü yavrusu olan kuş akıllı yemlik haznesini aşağı yukarı bir günde doldurur çok rahat. Hatta e, böyle eğer yavru sayısı, yavrular yirmi yirmi beş günlükse tüylendiyse ve e, yumurta yavru sayısı da altı yedi sekiz civarındaysa yani gün içerisinde iki defa bunu temizlemeniz gerekiyordur. Boşaltmanız gerekiyordur ama biz şu anda üç günde bir, dört günde bir boşaltıyoruz çünkü dolmuyor. Bazı takımlarımızda yem dökme, özellikle şu üstteki ve şuradaki takımlarda bir yem dökme olayı söz konusu ki kanıtlayabilirim. Daha yeni boşaltmış olmamıza rağmen bakın arkadaşlar yenmemiş yem. E zaten kafesin içine bakarsanız yem döküyorlar. E, bu usulü dişi yap, şey erkek yapıyor, özür dilerim. Genelde dişiler yapar ama e, yemlerini değiştirdik. Her gün otuz beş tane suluk değiştiriyor, yıkıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. E, şu anda e, üretimhanede aşağı yukarı yüz elli tane suluk var. Biz günde otuz beş tanesini yıkıyoruz. Bu da yaklaşık dört günde bir, dört günde bir bir suluğun yıkanması anlamına geliyor. Yani e, bu sayede hem suluklar temiz oluyor. Benim takıntılı olduğum bir nokta var. Özellikle şu altları beyaz tercih ediyorum. Sarı olanlar da var ama e, beyaz olması lekeyi gösteriyor. Lekeyi gösterdiği zaman yıkamam gerektiğini anlıyorum. Sarılarda çok göstermiyor kendisini.
E, dört günde bir sulukları yıkıyorum. İlk yaptığım iş zaten üretimhaneye geldiğimde işte sırayla e, otuz beş tane suluğu alıyorum. Tabii takip ediyorum. Mesela bugün e, şuraya kadar aldık. Yarın buradan itibaren şöyle otuz beş tane suluk alacağız. Bunları lavabonun içine döküyorum. Önce içlerini boşaltıp kapaklarını açıp lavabonun içine döküyorum. E, lavabonun ağzını tıkıyorum bu arada. İçine, üstlerine bir konseye atıyorum e, sulukların. Sonra musluğu açıyorum tazikli bir şekilde ve köpürüyor o bir konse. O ara kuşların mamasını yapmaya başlıyorum. İşte diğer işlerim varsa onları yapmaya başlıyorum. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat bir konseyli suyun içinde duruyor. Sonra gidiyorum onları bulaşık yıkıyorum. Sonra bir buçuk saatte kurumasını bekliyorum. Pencere önüne, önüne koyuyorum. Ondan sonra kuşlara veriyorum taze su şeklinde. Yani her gün yüz elli tane suluk yıkamak zor. Hele ki bunu elde yıkamamız gerektiği için gayet zor. Ee, o yüzden böyle bir yöntem belirledik diyelim. Gayet de başarılı çalışıyor. Suluklarımız da gayet tertemiz. Ee, o anlamda sıkıntı yaşamıyoruz. Ha, bu arada sultanlarda yeni bir eşlememiz var. Ee, bunları salmadan arkadaşlar keşfettim. Ee, salmada bunların ikisini yuvada yakaladım. Şunun ee, dişi olduğu aşikar. Diğeri de erkek gibi duruyor. Ee, bakalım bunları attık deniyoruz. Ee, dişi bu zaten halihazırda yuvaya giriyor. İnşallah yumurtlar bakalım. Evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yağmurlu. Dışarısı serin ama üretimhane gayet sıcak. Yani dışarıda sıcaklık şu anda on altı on yedi dereceyken üretimhanenin sıcaklığı arkadaşlar yirmi iki yirmi üç, yirmi iki yirmi bir derece arasında şu anda. Bu benim için iyi. Kışın sıcak edici anlamına geliyor. Dışarısı serin, üretimhanesi sıcak bir Rize'den. Bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.